Hepinize selam dostlar, ben rainlox. Bugün Ramazan özel olarak Zula yedi ile karşınızdayım ve Zula'ya da bir sürü güncelleme falan gelmiş. Yok bıçaktır, yok sniper silahdır falan. Bunlara bakacağız. Gerçekten çok fazla istediniz. Abi Ramazan'da canlı yayınlar aç, videolar falan yap diye. Bugün de Zula yediyi yapıyoruz. Sizlerden de bu videoya yine on bin like istiyoruz. Şöyle bir like'a basarsanız beni çok çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdi Zula Pass gelmiş. Bakalım neler gelmiş. Bir sürü şeyler falan yazıyor burada ama bir ücretsiz başla diyelim, bakalım alınır mı alınmaz mı göreceğiz. Tabi hala oynuyorsanız. Evet abicim, şimdi ben bir Zula altını yatırdım. Siz tabi görmediniz ama yetmiş bir bin Zula altınım var. Sniper silah falan da gelmiş. Onu filan da deneyeceğiz. Yine Ramazan'a özel olarak Ramazanınız mübarek olsun bu arada. Şöyle Zula Pass satın al diyorum. otuz dokuz bin dokuz yüz Zula altınını harcıyorum abi Zula'ya. Sizler için bakalım ödülleri al diyelim şimdi. Abi ben harcadım o kadar şey ama Zula Pass klan. Evet, ben aldığım için bütün klandakilere şu anda bu klan hediye kasası gitti. Hala oynuyorsanız klanımıza gelebilirsiniz. otuz bir rainlox otuz bir yazarak. Evet, beleşe keleşe şu anda mesela beş bin Zula parası direkt bizim klanda olduğu için gitmiş oldu klandakilere. Şimdi bakalım otuz seviye benim kazanmış olmam lazım. Bedava olan versiyonda elli titanyumla başlıyor. Ee, paralı olan da yedi bin beş yüz materyal geliyor. Şimdi yeni deste falan da gelmiş galiba oyuna. Ben bu elit serilerinde çok oyunda yoktum. Nasıl bir şeydir hiç bilmiyorum. Kristal garantili dedim. A U G'un kristal mor alev değiştiricisi geldi. Tamam, bakacağız abi ona. Ona bakacağız. Bakalım neler. Kral deste diyor. Ulan vere vere kill sayacı mı? Puh, Allah kahretmesin be. Şimdi şöyle bakalım. Z P'li de bu gelmiş. Kalp spreyi gelmiş. yirmi bin X P. iki günlük M P T. Be- beleş olan da pek bir şey yok abicim yine. Her zaman olduğu gibi. Bu da pek işimize yaramaz. Şöyle ben özellikle Zula şeyli paralı olana bakacağım. Kamuflaj desen gelmiş. Bu fena değil. Bombamızda hiç desen yoksa fena değil. yüzde otuz. Tamam. yüzde elli kayıp azaltıcı abi. Şöyle bakalım bu sezon iyi mi kötü mü? elli kobalt geç. Çok vermişsin Zula. Yarısını alsaydın elli kobaltın. Fırtına sezonu. bin materyal. Dehşet bıçak yedi günlük geç abicim. beş bin Z P. yüzde elli fena değil. Bu fena değil. Geç bunu. Kristal garantili. Bakalım yeni gelen desenlerden ne gelecek bize? Ya, abi yani <laughs> vere vere onu mu verdin? Azat Kara anahtarlık vermiş. Şöyle bakalım. Eldiven meldiven bütün desenleri. yedi bin beş yüz X P. Ee, normal beleş olanda da işte biraz materyal falan veriyormuş. Şöyle bakalım.
yüz titanyum geç. M P T'nin altın ustası. Sanırım bu yeni gelen bir desem. Bunu maçta filan da bakacağız. Mi kötü mü bakacağız. yüzde elli kayıp azaltıcı vermiş falan. Şöyle ileriye doğru gittiğimde de neler veriyor? kırkta mesela. Ben biraz yıldız alayım ya. Şöyle mesela bir kırk olayım. Şu e, acaba güzel bir şey verir mi lan? Kristal yeni gelmiş galiba. Ben hiç görmedim Zula. Güzel bir desen ver. Puh, ulan o kadar para harcadık be. yedi bin beş yüz, beş yüz demir, beş bin Z P, bin materyal, bunları geçelim. Bu neymiş lan? Bilmem ne bir şey diyor. Anahtarlık veriyor C X dörde. Öyle bir silah mı var lan Zula'da? <laughs> C X dört diye bir silah mı var Zula'da? yüzde elli başarı artırıcı. Yani bu başarı artırıcılar fena değil. Biraz daha yine ben şöyle bir alacağım. elli level olalım en azından. Burada bir kristal desen daha açmak istiyorum yani gelirse tabi. Haydi oğlum. Abi ant mı içtin? Ne yaptın? Kristal refleks. Gerçi o dürbün galiba. Refleks dediğine göre kill sayacı değil. Ben önce bir kill sayacı sandım ama. Bir de yedi günlük veriyor. <laughs> Niye yedi günlük veriyorsun hacı?
Sana ne la?
Ya bu anahtarlık değil mi yani? Hani sınırsız versen ne, yedi günlük versen ne? Allah Allah. Evet, burada şöyle bir ilerilere falan gittiğimiz zaman neymiş bu? Altın usta garantili kral deste veriyor. Yani burada deste veriyor abi kısacası. Yani bu yeni gelen Zula Pass'i incelediğim zaman Deagle'ın, ki Deagle'da bunu kullanmayız, geç. Deste falan veriyor. Materyal veriyor. yedi günlük yeni gelen bu Alien Sniper'ından veriyormuş. Bu fena değil. Bir de burada deste falan veriyormuş. Yani yeni Zula Pass bu şekilde. Bir de burada ne veriyor abicim? Groza mesela. Bak bunları niye günlük yapıyorsun ya? Sınırsız yapsana be kardeşim. Aman abi oyun batar. <laughs> iki bin Zula parası yani. Sen bin yap şunu, bin. Oyun batar çok bunlar. yirmi beş kobalt falan çok. Gözünü seveyim Zula. Evet abi, şimdi yeni bir sniper silahı Alien S iki bin yirmi üç gelmiş. Bundan şöyle ben bir, bir gün alacağım. Bir de bıçak gelmiş Alien. Aynı zamanda bizde bir tabanca mevzusu da vardı. Şunu da alalım abi. Komple yeni şeylerle oynayalım istiyorum. Evet, yeni gelen sniper bu şekilde. Şimdi buna bir artı yedi basmaya çalışacağım ben. Umarım geçer. Yani bakalım. Artı yedisini bu arada kıyaslayacağım da diğer silahlarla bunu kıyaslayacağız. Artı üçe kadar yanmadan geçti. Çok iyi abicim. Haydi oğlum. Artı dört oldu. Sizler de beğenip beğenmediğinizi yorumlara yazabilirsiniz. Artı beş yandı. Tamam, yan. Sıkıntı yok. Yanabilirsin. Yanabilirsin. Oğlum abartma lan.
Oğlum abartma bak. Bak abartma yeter. Oğlum geçsene. Evet sonunda artı beşi de bastık buna. yüzde elliyi kullanayım, yüzde otuzu da kullanayım, yüzde on beşi de kullanayım. yüzde kırk dokuz ihtimal. Haydi oğlum. Yeni gelmişsin madem. Artı altıyı da bastık. Şimdi bakalım artı yedide tek de geçer mi? Galiba geçti. Galiba geçti ve artı yediyi bastık Alien S iki bin yirmi üçe. Şimdi sniper silahını bir karşılaştıralım bakalım. Mesela K-Tac'la bunu kıyasladığım zaman hasarı düşük, ateş hızı düşük, hareket hızı bayağı düşük. Sıkıntılıymış la bu. Kar doksan sekiz ile kıyasladığım zaman da hani da, dürbünü daha hızlı açıyor ama birçok şeyinde sıkıntı var. Özellikle çok yavaş bir sniper. Almayabilirsiniz. Bir de yeni bıçak gelmiş. Alien, Malian. Bakalım buna da basalım. Maç içerisinde göstermeye çalışacağım. Bakalım haydi oğlum. Artı üçe kadar bastık bunu. Güzel. Artı dörtte yapalım. Abi yüz on oluyorsa adam olana çok bile. Artı beşte yüz on hareket hızı. Eğer ki ekranda çok yer kaplıyorsa biraz sıkıntı. Kaplamıyorsa sıkıntı yok. Yine Rainlox'u delirten anlar geldi. Tamam, artı altıyı da bastık. Yuh be kardeşim be. Evet abi artı yediye şimdi basacağım. Bayağı bir kobalt falan aldım bunu sırf artı yediye basmak için. Güzel bir video olsun istiyorum. Hadi oğlum kırk dokuz şans. Geç, bizi üzme. Kobaltla falan uğraştırma. Haydi oğlum. Süpersin. Artı yediye yeni gelen bıçağı da bastık. Sniper silahımıza da bastık. Şimdi her videoda bir tane A K S yapmazsam hatırım kalır. O yüzden yapıyoruz abi. Burada bu sınırsız yeni gelen sniper'dan veriyormuş üçüncü aşamada şurada. Bakalım gelecek mi? Haydi oğlum. Daha yine ikinci aşamadayız. Haydi oğlum. Haydi oğlum. üçe geldik bak. Hadi. Hadi video başlığını değiştirt bize. C beş ne lan, bir de teklisini veriyor. Tam ikinci şansı kullandım. Duruyordu zaten öyle. Puh. Yine tüküren keçi. O kadar beş yüz daha verdik. Üçüncü aşamaya kadar geldik. Haydi oğlum. Abi ikinci şans hani vardı ya? İkinci şansı kullanamıyor muyuz ya? Yaptığım seti şöyle yukarıdan görebilirsiniz sevgili dostlar. Aynı zamanda bu altın ustası desenini de M P T'de göstermeye çalışacağım. Evet sevgili dostlar, an itibarıyla... Ulan bu ne biçim sniper? Oğlum bu ne? Dürbün nasıl bir şey lan bunun? Hocam merhaba. Ulan bir daha sana ölürsem harbiden oturur ağlarım.
Gel yiyorsa şimdi gel gel. Gel şimdi gel yiyorsa. Şaka şaka. Oğlum erkek adam odadan çıkar mı lan ha? Abi benim acilen bir şeye atmam lazım. Sniper çok kötü bir silah bu arada. Bunu kesinlikle almayın. Çok dandik bir sniper'mış. Bak artiste bak artiste. Geçecek. Buraya atlayacak. Beleşe kill alacak ha. Verir miyim oğlum bedava kill? Verir miyim lan? Lan! Bir şey söyleyeyim mi bu arada harbiden? Of, üçlü geldi. Hadi dört olsun. dört geldi. beş oldu. Yeni sniper'la beşliği yaptık. altı geldi, beynini deldim orada. yedi oldu. sekiz. Ah dokuz olmadı. dokuz oldu. on oldu. Eski günlerden bir enstantane mi acaba? Bak tek yemedi. Bak gördünüz mü? Bu arada Ramazan'da eskisi gibi canlı yayınlar açmayı planlıyorum. Sizler de sahur ve iftar yayınlarımıza gelebilirsiniz. Şu anda bildirimleri açmanız yeterlidir. Hello. Ya ne var oğlum? Abi şöyle dojlayanlara sinir oluyor musunuz siz de? Hadi sizi yüz maçta bir kişi dojluyor. Beni elli kişi dojluyor. Yeter. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Burada biri bir bıçak yedi. Dur lan yeni bıçağı da bir kontrol edeyim şurada. Şunun bir gotundan keseyim. <laughs> Evet, yeni bıçağı da test etmedi demeyin sonra. Seni de bir vurayım, üçlü olsun. Buradan gelen yüzde seksen dokuz vardır. Hoş geldiniz. Şunların bir base'ini bassam nasıl olur? Hello. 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 Ah kaçırdık. Hello. Lan bir kurşunum kaldı. Hello. Dokuzlu geldi. Oğlum oynuyor muyuz? Eski günler mi lan? Lan gelme! <laughs> Kanka bir çıksana ya. Oğlum çık çık. Korkunun ecele faydası <laughs> yok, çık.
Tüm yorumlarınızı okuyorum. Yine güzel yorumlarınıza cevap yazmaya falan da çalışıyorum. Kalp falan atıyorum. Yazabilirsiniz sevgili dostlar. Şöyle kese kese inceden bir gittim. Ya ben anladım, bunun lazeri de çıkmamış ya. Lazeri de sıkıntılı bunun. Zula bunu verdiniz de bize abi. Bunu nasıl çıkartacağız? Ben de diyorum bir eksiklik var, ne var? <laughs> Lazeri yokmuş. Ulan adam, gözümün önünde adama bıçak attı ya. Oğlum sen kime bıçak atıyorsun lan he? Şimdi beni linç etmeyin diye bir de bu yeni gelen deseni göstereceğim size. Geçen de A K kırk yediye çıkartmışız son samurayı. Oynamamışız, beni linç ettiniz. Bu ne lan? Aa. Hocam merhaba. Aim'im çok kötü bu arada. Kusura bakmayın o yüzden. Ne var oğlum? He? Oğlum ne biçim bir bomba be. Al götünden bom etsin o bomba.
Al içinde patlasın.
<laughs> Vay, beşli de değişik bir ses çalıyor. Hello. Evet, Ramazan'da full artı full sizlerle birlikte olmaya çalışacağım dostlar. Bu yüzden unutmayınız. Sahura kadar ve iftara kadar o beklediğiniz haberi şu anda veriyorum. Baya geç oldu ama bekleyebilirsiniz efendim. Sadece Zula değil, Long Dark'ta oynayacağız aynı zamanda. Ulan orada ne oldu? Hello. Hello. Of, beleşçilik killeri. Kanka ne yapıyorsun orada? Oğlum dört kişiyi vurdum. Bak beş vurdum, çok beleş killer. Bak altı oldu, çok bembeleş killer yani. Vay benim kankim. <laughs> Ne oluyor? Hello. Al götünden bom desin.
Al içinde patlasın.
Niye patlamadın ya? O işenin ha amına. üç K D ile gidiyoruz. Bence hiç fena değil. üç nokta bir oldu. Evet efendim, Zula yedinin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Ramazan'a özel olarak bu videoyu çekmek istedim. Normalde on bin like gelince diğer videoya çekecektim ama Ramazan'a özel olarak bunu yapayım dedim. Sahura ve iftara kadar canlı yayınlarda sizlerle birlikte olmaya çalışacağım Ramazan'da. Lütfen videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Şuralardan diğer nostalji Zula videolarımıza falan gidebilirsiniz efendim. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.